Aziz vatandaşlarım, seçimlere çok az bir süre kaldı. Bugün sizlere tarihi bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bilmem farkında mısınız? Birileri 20 yıldır çalıyor, çırpıyor ve hiçbir şey olmamış gibi pişkin pişkin siyaset yapmaya devam ediyor. Yaptığını hak görüyor ve asla günah saymıyor. Hatta hayır için şer mübahtır edası içinde kutsi mesajlar veriyor. Çünkü bunlar yıllardır sinsi bir gayret içerisinde bu ülkenin kuruluş felsefesi ve kurucu değerleriyle savaşıyorlar. Bu yüzden de her türlü ihaneti, hileyi, rüşveti mübah kabul edip çaldıklarını da bir hırsızlık malı olarak değil, savaş ganimeti olarak görüyorlar. Bununla da yetinmeyip keşke Yunan kazansaydı diyen hainlere sağlığında iltifat ediyor, baş tacı ediyor, öldüğünde ise leşini devlet töreniyle kaldırarak tabutlarına omuz veriyorlar. Toplumu ikna etmek için de sürekli Osmanlı sosuna batırılmış, din ceketi giydirilmiş, ecdatla İslam'la alakası olmayan çakma bir düzeni de bizlere mehter ezan sela eşliğinde dayatıyorlar. Gözümüzün içine baka baka 20 yıldır Cumhuriyet düzenini parça parça yıkıyor ve yerine başında Türk ifadesi olmayan dış güdümlü yeni bir devlet kurma gayreti içerisinde mücadele ediyorlar. Nihai hamleyi 15 Mayıs'ta yapmayı düşünüyorlar. Bu nedenle bu tarih fevkalade önemlidir. Cumhuriyet'in 100. yılına bu işi isabet ettirmeye çalışıyor. Troll ordusuna, yandaş medyaya, Ensar, Türgev, TÜGVA, Türken gibi vakıflara paramiliter yapı olan Sadat'a taviz verip onları bu amaçla kullanıyorlar. Kavimler göçüne dönüşmüş olan mülteci akını yeni oluşturulacak millet yapısının planlı bir parçası olarak vatandaşlık verilmek suretiyle ülkenin dört bir yanına dağıtılıyor. Bunlara seçme ve seçilme hakkı da verilmek suretiyle yeni bir demografik yapı oluşturuluyor. Artık bu gerçeklerle bir an önce yüzleşip şaşkın faşkın bakışları bir kenara bırakarak bu duruma dur deme zamanı gelmiştir. Bunun için tek çözüm bir Kuvayi Milliye ruhu içerisinde, müdafaa-i hukuk hareketi zihniyeti içerisinde, Atatürk milliyetçiliği çizgisinde yapılacak bir siyasetle milli bir ittifak oluşturmaktır. Mevcut ittifaklara baktığınız zaman içlerindeki bileşenlerin de bunların aynı söylemlerini yaptığını görüyoruz. Yani yeni bir umut vaat etmiyorlar. Dolayısıyla bizler Atatürk milliyetçiliği çizgisinde Kuvayi Milliye ruhuyla Adalet Partisi, Zafer Partisi, Memleket Partisi ve Doğru Parti olarak bir araya geldik ve aylardır bu konuyu görüşüyoruz ve belli bir noktaya kadar da getirdik. İnşallah kısa bir süre içerisinde nihai noktayı da koyacağız, son noktayı koyacağız. Bugün çok yakındır. Yani haftalar içerisinde bu olacaktır ve seçimlere Allah nasip ederse milli, %100 yerli ve milli bir ittifakı yetiştireceğiz. Bizleri izlemeye devam edin. Bu bilgileri sizinle bugün paylaşmak istedim. Hepinize saygı ve selam sunuyorum. Çok teşekkür ederim.